on sekiz Kasım iki bin yirmi dört Pazartesi akşamı Fatih Belediyesi Çatladıkapı Sosyal Tesislerinde Türk dövüş sanatlarının duayen isimlerinden birisi olan merhum Ali Rıza Koloğlu anısına Kur'an tilaveti ve yemek programı düzenlendi. Organizasyonunu dövüş sanatlarının önemli isimlerinden Mehmet Şahin'in yaptığı geceye merhum Ali Rıza Koloğlu Hoca'nın değerli eşleri ve oğlu Yunus Koloğlu da katılım sağladı. Yine programa Türkiye Büyük Millet Meclisi İdare Amiri İstanbul Milletvekili Hasan Turan ile birlikte Türk dövüş sanatlarının değerli duayen hocaları, sporcuları ve camianın önemli isimleri katkı sağladı. Maalesef katılımın düşük olduğu gecede merhum Ali Rıza Koloğlu anısına Kur'an-ı Kerim tilaveti ve dualar yapıldı. Bizler de AKTÜEL T V olarak merhum Ali Rıza Koloğlu hocamıza Allah'tan rahmet diliyor. Başta ailesi olmak üzere Türk spor camiasının tekrar başı sağ olsun diyoruz.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم.
Tüm üstadlara, duayenlere de rahmet gönderiyoruz. Ahirete intikal etmiş tüm üstadlarımıza, duayenlerimize de rahmet gönderiyoruz. Onları rahmetle yad ediyoruz. Ali Rıza hocamızın değerli ailesi, çocuğu, hanımı, eşi aramızda. Onlara da bir kez daha başsağlığı ve tesliyelerimi arz ediyorum. Rabbim onlara sabrı cemil nasip etsin. Ee, kolay değil gerçekten. Öğrencisi var. Çeşitli branşlarda hizmet eden. Onların hepsini tek tek arayarak buraya davet ettik. Ve muhtemelen salonlarındaki seanslarını bırakıp buraya gelemediler. Ama bu unutulmayacak. Bizde bir laf vardır, bizim töremizde, milletimizin töresinde bir laf vardır. Kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz. O çocuklar bizim sırtımıza basarak, Ali Rıza Koloğlu'nun sırtına basarak bugün bir yerlere geldiler. Biz onları sırtımızda bir yerlere çıkarttık ya, onları yerin dibine çakmasını da iyi biliriz.
Bunu da ifade etmek istiyorum. Allah hepinizden tekrar razı olsun. Aramızda Türkiye Büyük Millet Meclisi İdare Amiri, aynı zamanda İstanbul Milletvekilimiz ve Ali Rıza Koloğlu'nun da benim de öğrenciliğimi yapmış Hasan Turan kardeşimiz var. Ona da bir
Vefa çok önemli bir duygudur. İnsanı insan yapan temel duygu vefasıdır. Bir insanda hatır bilmezlik varsa, vefa duygusundan yoksunsa, esasında insanlık değerlerini tam kavrayamamış, anlayamamış, hissedememiş demektir. İki günlük dünya diyoruz. İki günlük dünya demek, belki yetmiş sene, seksen sene yaşıyorsunuz ama zaman mefhumunun çok kıymeti yok. Bir dosyamda oturuyordum. Oraya yazılmıştım. Free Fighting Kung Fu çalışmıştık epey bir zaman. Sonra Mehmet Hocam'la devam etmiştik. Uzun yıllarda yaptık. Her sosyal çevre bir okuldur. Anlayabilene, öğrenebilene, eğitim alanı bilene, kime temas etmişseniz hayatta o esasında büyük bir zenginliktir.
Plaket hazırlamıştık. Hocamız rahatsızdı, katılamadı. Ondan sonra ben bunu aldım. Çok güzel, salonumun çok güzel bir yerinde muhafaza ediyordum ama hocamın, Mehmet hocamın bu vefa şeyini öğrenince, e, Sayın Vekilim de katılınca öğrenince dedim ki emanet ehlinde güzel olur diye düşündüm. O yüzden sizlerin huzurunda hocamızı e, rahmetle ve minnetle anarken yani geç kalmış olduk. Ee, biz sendika olarak tabii iki, üçüncü senesi olacak yapıyoruz ama yetiştiremedik. Buradaki pek çok hocamıza bunu vermek nasip oldu. Şimdi huzurlarınızda büyük bir minnete saygıyla e, bu plaketi iki bin üç zaten üzerinde tarih yazıyor. E, ailesine teslim etmek istiyorum. Emanet benden çıksın istiyorum. Vefa, yani hocamın gösterdiği vefaya destek olmak istiyorum.
Öncelikle bugün buraya geldiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, babamın bildiğiniz gibi iki tane kitabı var. Kitaplarında talebeleri de var. Bazılarınızı oradan biliyorum. Bazılarınızla e, sağlığındayken sık sık görüşürdü. Yani ya sizle çok fazla görüşmemiş olsak da aslında yani ben e, pek çoğunuzu tanıyorum. Hani e, onu o yüzden tekrardan teşekkür ederim. Gerçekten e, bugün böyle bir günün düzenlenmesi ve gelmeniz gerçekten bizim için çok önemliydi.
Ee, babamın hayatı az çok herkes biliyor. Gerçekten e, güçlü bir adamdı. E, ama ben bugün size burada bilmediğiniz bir şey söyleyeceğim. Babam sadece hayatıyla değil, hani vefatıyla da insanlara ders olacak bir şekilde e, vefat etti. E, gerçekten huzur içinde ve hani herhangi bir şekilde acı çekmeden e, gerçekten her insanın isteyeceği bir şekilde vefat etti ve e, ne kadar e, enerjisi bitmiş olursa olsun son anlarında bir kere bile yere yıkılmadı. Yani babam benim ayakta vefat etti. Hani sedye, sedye bile binmeyi kabul etmedi. Kendisi apartman koridorunda nefesi el verdiğince yürüdü. Hani gerçekten de çok güçlü bir insandı. Hani o yani hayatı zaten iyiydi ama bir insanın vefat ederken bile bu kadar güçlü kalabilmesinde aslında hepimizin çıkartması gereken dersler var. Ve hani e, gerçekten vefa bir semt ismi değil <laughs> sadece. Yani teşekkür, teşekkür ederim yani geldiğiniz için. Umarım gerçekten de buradan bir spor bakanı çıkar diyelim tekrardan sizin şeyinize.
İnşallah, inşallah, inşallah. Allah razı olsun, sağ ol, var ol. Biz de çok mutlu olduk. Gerçekten geldiniz, bizi e, duygulandırdınız, onurlandırdınız, şeref verdiniz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Camiasının federasyonlaşma sürecinde kendisini tanıma fırsatı bulduk. Ee, içimdeki en büyük sızı ve acı e, Kung Fu camiasının ustalarının hepsiyle röportaj yapmışızdır, program yapmışızdır. Ama Ali Rıza Hocam'la maalesef e, bu şansı yakalayamadık. E, Ali Rıza Koloğlu'nun o dönem e, federasyonlaşmak için e, yapılan çalışmaların içerisinde bir organizasyon kurması, adı her ne olursa olsun, o, o organizasyonun içerisinde e, çok büyük bir kitleye sahip olması, o kitleye hitap etmesi ve o kitleden de işte çok bugün açılışta e, Mehmet Hocam söyledi, çok önemli isimlerin bugün belki de Türk mücadele sporlarının saç ayağını oluşturan çok önemli isimlerin o organizasyonun içerisinden yetişmesi Ali Rıza Koloğlu'nun ne kadar değerli bir isim olduğunu e, bizlere kanıtlıyor. Ama tabii ki bugün gerçekten içimiz e, başka bir noktada da e, hüzünlü ve acılı. Yani gerçekten şu laf, hani şu vefa, şu ahde vefa, yani şuranın tıklım tıklım olması gerekirken Türk sporunu bugün idare eden birçok ismin e, Ali Rıza Koloğlu himayesinde yetişmesine rağmen bugün burada olmamaları gerçekten çok acı. Hepinize çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Allah gani gani rahmet eylesin, mekanı cennet olsun inşallah. Teşekkür ediyorum.
Salonu vardı benim, orada dükkanım vardı.
Şampiyonalarda da çok bir araya geliyorduk. Hakikaten Ali Rıza hocamızın bir ordusu vardı. Ve burada çok cılız bir e, öğrenci kadrosu var. Buna hakikaten üzüldüm. Ben çok görmek istediğim arkadaşlar vardı burada. Hiçbirini göremedim. Buna üzüldük. Ama canları sağ olsun. Ee, burada kaybettiler. Yani sporda başarılı olmak, şampiyon olmak değildir, iz bırakmaktır. Ali Rıza hocamız bu izi bıraktı. Rabbim ona rahmet eylesin. Bu organizasyonu yapan Mehmet hocama da Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Çok kıymetli AKTÜEL T V izleyenleri, bu akşam çok özel bir gecedeydik. Mehmet Şahin hocamızın organizatörlüğünde Allah rahmet eylesin, büyük spor adamı, kung fu ustası Ali Rıza Koloğlu hocamızın anısına bir gece düzenlendi. Öncelikle hocam, Türk Spor Camiası adına böyle bir organizasyonu yaptığınız için size teşekkür ediyorum. Sözü size hemen bırakacağım ama e, konuşmanızda da belirttiniz. E, maalesef düşük bir katılım vardı. Buna biraz yüreğimiz sızladı, içimiz acıdı. Çünkü böyle büyük bir spor adamının e, böyle bir anma gecesinde, böyle güzel bir organizasyonda buranın tıklım tıklım olması gerekiyordu. Bugün Türk sporunu idare eden birçok e, spor adamı Ali Rıza Koloğlu'nun ekibinden yetişmiş kişilerdi.
Evet.
Onları burada göre-, göremeyince biraz içimiz sızladı. Neler söylemek istersiniz?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Aslında biz buraya herkesi davet etmedik açıkçası. Yani özellikle Ali Rıza Koloğlu gibi Türk sporuna emek vermiş, Kung Fu sporunu ilk yapan hocaları, onlardan sonraki ikinci e, kademe hocaları, bir de Ali Rıza Koloğlu'nun öğrencilerini davet ettik. Biliyorsunuz biz Free Fighting camiası olarak o zaman e, çok organize bir şekilde çalıştık. E, federasyon olmamamıza rağmen tabii dev bir ekipti, gerçekten öyleydi ve bugün bizim yetiştirdiğimiz sporcular dört branşta milli takım antrenörü, milli takım teknik direktörü, dünya Avrupa şampiyonu oldular.
Dev bir ekipti.
İşte kickbox branşında, wushu, kung fu branşında, Muay Thai ve boks branşında. Bu da zaten e, Ali Rıza Hoca'nın e, ne kadar değerli, ne kadar e, bilgi dolu bir adam olduğunun da şeyidir, ifadesidir, gö- göstergesidir. Buraya aslında benim çağırdığım herkes geldi. Ee, özellikle gelemeyen duayen hocalarımızdan Cevat Alp Hoca bir e, kalbinde bir sorun vardı, bir mazeret beyan etti. Herkese selam iletti. Yılmaz Aydın Hoca aynı şekilde bir mazeret beyan etti. Herkese selam gönderdi.
Ama tabii e, Ali Rıza Koloğlu'nun e, yetiştirmiş olduğu ve bugün e, yani İstanbul'da saysak belki elliye yakın spor kulübü var. Yani onun öğrencilerini e, çalıştırdığı, antrenörlük yaptığı ve dediğim gibi dört branşta benim öğrencilerim de, onun öğre- Ali Rıza Hoca'nın da öğrencileri de e, bu dört branşta hizmet ediyor. Şu anda e, hizmet ediyor. Hem de en üst düzeyde, en üst seviyede hizmet ediyor. Federasyonlarda, üst kurullardalar. E, il temsilcilikleri yapıyorlar ve buna benzer şeyler. Gerçekten aktif olarak çalışıyorlar. Ben özellikle onları davet ettim. Dedim ki gelin, e, çünkü Ali Rıza Hoca eğer bugün siz bir yerdeyseniz, yani eğer e, bugün Mercedeslere, Jeeplere binebiliyorsanız, para kazanabiliyorsanız, milli takım antrenörüyüz, milli takım teknik direktörüyüz, il temsilcisiyiz ya da dünya Avrupa şampiyonuyuz diyebiliyorsanız, bu Ali Rıza Hoca'nın omuzuna basarak yaptınız bunu. Biraz da benim omuzuma basarak yaptınız.
Emek var.
Çünkü şöyle, Ali Hoca ile benim öğrencilerimin arasında hiçbir fark yoktu. O, onun benim öğrencilerim üzerinde emeği vardı, benim onun öğrencileri üzerinde emeğim vardı. Ve e, Kickbox'ta da mesela biliyorsun ilk kurulan Kickbox Federasyonu'ydu. Biz Kickbox Federasyonu kurulduğunda Free Fighting camiasında spor kulübü olan herkesi ben ilk kademe, ilk antrenörlük seminerine götürdüm. Hatta bir, birileri dedi ki bana, ya hocam sen alsaydın da ondan sonra onlar gelseydi bir dahaki sefere. Ben de dedim ki yani bunların hepsi spor kulüpleri var, antrenörlük yapıyor, hocalık yapıyorlar. Sonra biz bunlara yanlış bir şey öğretmedik ki yani neyinden çekineceğiz, korkacağız. Gelsinler benimle beraber antrenör, hepsi benimle beraber birinci kademe antrenör oldu. Bugün işte dediğim gibi farklı yerlerdeler. Yani onların burada olmalarını isterdim. Gerçekten isterdim. Çünkü Ali Hoca'nın ailesi buradaydı, hanımı buradaydı, çocuğu buradaydı. Ki onlar mesela özellikle oğlu ısrarla bazı isimleri sordu bana. Hocam onlar niye gelmedi, davet edilmedi mi diye. Ben de ona izah etmek zorunda kaldım. Davet ettik. Fakat e, geleceklerini de söylemelerine rağmen.
Ki Sayın Vekilimiz o kadar yoğun olmasına rağmen o bile katılım sağladı.
Evet. Hayır, sadece o değil ki, bakın Enver Beybaba adam Yalova'dan çıktı geldi yani. E, e, sonuçta e, bir vefa, vefadır.
İnegöl'den, İnegöl'den İsmail Koçal.
İnegöl'den İsmail Kocal Hoca geldi.
Evet.
Çok uzak e, ilçeler, iller, ilçelerden gelenler var. Yani e, dediğim gibi e, konuşmamda da söyledim. Vefa gerçekten Fatih'te bir semtin adı olmamalı.
Maalesef.
Niye biliyor musunuz? Bugün Ali Hoca'ya, yarın onlara.
Evet.
Yarın onlar da ahiret. Şimdi hepimiz öleceğiz. Yani işte ne dedik? Hepimiz Allah'a aitiz ve hepimiz Allah'a geri döneceğiz. Hepimiz döneceğiz. İşte o zaman acaba onların arkasından böylesi Kur'an tilavetiyle, dualarla, fatihalarla bir anma programı olacak mı?
Yani eğer siz gelmezseniz size de gelen olmaz ya da yapan olmaz. Bir Mehmet Şahin daha bulamazsınız yani. Şey anlamda söylemiyorum. Ben buna çok önem veriyorum. Vefaya çok önem veriyorum. Sadece yani e, Ali Rıza Hoca'ya değil. Bakın Yılmaz Aydın vefat etse Allah gecinden versin de onun için de yaparım. Enver, Can, bunlar bizim arkadaşlarımız. Beraber yol yürüdüğümüz arkadaşlarımız. Biz biliyorsun yani sen biliyorsun, Osman Hoca biliyor. Yani biz o federasyon olmayan zamanlarda neler çektiğimizi, ne sıkıntılar çektiğimizi, nasıl itilip kakıldığımızı, yani nasıl mücadeleleri verdiğimizi siz biliyorsunuz. O yüzden bu verilen emekler boşa gitmemeli. Ali Rıza Hoca da vefasızlık yapılacak bir adam değildi. Bak, hiçbir zaman çıkarını düşünmedi. Bakın mesela biz o zaman biliyorsun federasyon olmadığı zaman insanlar bizim verdiğimiz belgelerle spor kulübü kurabiliyorlar, spor okulu açabiliyorlardı. Biz hiç kimseden para almadan belge verdik. Ne Ali Rıza Hoca aldı ne de ben aldım. Bilabeden hiç beş kuruş para almadan yani yet- yeterli olduğuna inandığımız e, öğrencilerimize, sporcularımıza spor salonu açmak istediklerinde belgesini verip gönderdik.
So, so, sonrasında federasyon kurulduğunda da alacakları denkliklerde, kemerlerde de referans oldunuz aynı zamanda.
Tabii, tabii kesinlikle öyle. Gerçi Wushu'nun e, kurulduğunda ben yoktum da yani e, ama he, he tabii.
Fark etmez hocam, yani sonuçta orada bir, bir referans kaynağı oldunuz yani.
Yok, sor, sorun değil. Ben şimdi ben e, e, ben şimdi şu mevcut federasyonlardan da ben bunu isterim. Mesela ben Ali Rıza Koloğlu adına bir Kung Fu şampiyonası düzenlenmesini isterim.
Ya, ya.
Düzenlemezlerse o onların ayıbı olur. Çok açık söylüyorum yani. O onların ayıbı olur.
Defalarca çağrı yaptık. Dedik ki vefat eden, yaşayan efsaneler adına, bu spora emek vermiş kişiler adına ne var ya?
Tabii.
Yılda dört beş tane şampiyona yapılıyor. Onun adına yapın ve onure edin.
İşte sorun şu. Dedim ya, insanlar geldikleri yere nasıl geldiklerini unutabiliyorlar.
Maalesef.
Maalesef yani. O yüzden bu ödenen emek, e, ödenen bedeller, verilen emekler unutulabiliyor. Ama ben e, gerçekten çok üzüldüm. Yani buraya bak herkes geldi, duayenler herkes geldi.
Biz de üzüldük, biz de üzüldük.
Ama Ali Hoca'nın emek verdiği, omuzunda taşıdığı, bir yerlere getirdiği, getirmeye gayret <coughs> ettiği ve onun sayesinde bugün belki de ekmek yiyen, onun, onun, onun öğrettiği şeyler vesilesiyle ekmek yiyen, evine ekmek götüren insanların burada olmasını isterdim. Açıkçası ben de çok üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Ee, sonuç itibarıyla herkes kendine yakışanı yapar.
Hocam çok teşekkür ediyoruz size.
Eyvallah, estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Ahde, ahde vefanın vefada İstanbul'da <laughs> Fatih'te vefada semt olmadığını bu akşam kanıtladınız.
Sağ Estağfurullah. <laughs> Bir semtimizin olmadı. Evet, elhamdülillah, elhamdülillah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.